Arkadaşlar bugün babamla Tema Park'tayız.
Evet.
Yani Tuzla Marina.
Evet, Tuzla Marina Tema Park'ta akvaryuma ve Aslan Park'a gireceğiz.
Evet.
Kahvaltımızı az önce yaptık.
Evet.
Şimdi de sizinle birlikte biraz akvaryum gezelim. Önce Tema Park mı?
İlk önce, evet Tema Park.
Önce Aslan Park mı?
Aslan Park.
Hadi gel o zaman.
Arkadaşlar şimdi aslanların yanına gidiyoruz.
Seni aslanların önüne atacağım.
Hayır. Az korkmuyorum da değil ha.
Buraya.
Ha oraya ben gelirim.
Tamam değil mi?
Evet. Ha. Kardeşine bak. Bunlar buradan.
Çıkamazlar burada.
Dur. Cimbom aslan cimbom.
Desene ona.
Arkadaşlar bilmediğimiz bir hayvanı görüyoruz şu an.
Ben de aslan. Evet, bu nedir ya?
Kıpır kıpırlar, bir saniye durmuyorlar.
Dur bakalım, bunun ismi köşede yazıyordur. Öğreniriz şimdi.
Baktım ben de yok.
Bu tarafta yazıyordur. Evet, yazmıyor buralarda.
Gelsene be. Buldum. Kara panter.
Ne yazıyor? Kara panter diğeriydi. Evet, öğrendik, kara kulakmış.
Evet arkadaşlar. Şimdi baba gel.
İşte gerçek cimbom bu.
Baba.
Ha.
Dur. Ya bakamıyorum ki.
Gel şimdi dönecek şuradan, gene gel bak.
Dur ben burada bekliyorum. Buraya gel. Babası yanlış şey. Ne yapıyorsun? Hadi gel bunu geçelim. Bunları nasıl seveceğiz?
O sadece yavru bölümü var ya.
Buluşma odası.
Ha, yavru buluşma odasına gideceğiz. Orada Kayra aslanları sevecek.
Yavrularını. Bak ha burada da falan.
Evet, yavrularını. Gel bakalım nereye. Ama olması lazım. Çit olmadan olur mu?
Çita mı o?
Bakarız şimdi. Burada leopar var şu an.
Şöyle bir şey. Baba aslanın yanındayız.
Safari'deyiz şu anda.
Evet.
Dur yanına konuş.
Ne oldu? Niye üzgünsün?
Canı sıkılmış, üzülüyor.
Çok sinirli.
Evet, kızıyor bize.
Buna sakin makin müzik.
Oho, dişlere bak.
Dişe bak harbi diş diş. Dile bak sen dile. Ay gel.
Ağzına bir lokma da seni yer. Biraz zorlanır ama az kilon var ya, etin var ya.
Bir lokma da benim kafamı götürür.
Merhaba.
Bu üzgün. Bu da üzgün.
Evet. Bunlar hep üzülüyor. Kafesteler ya oğlum. Evet, yavru aslanlara girecektik ama girişte çocuklar giremiyormuş ve ücrete tabiymiş.
400 lira. Çocuklar giremiyor mu?
Evet, çocuklar giremiyormuş.
Saldırıyor baba.
Sadece büyükler girebiliyormuş.
Tamam hadi gel.
O yüzden girmiyoruz biz de.
Zaten 800 lira verilmez baba.
Evet, sırada ne var?
Timsah var.
Evet, akvaryuma giriyoruz. Şu anda bizi timsah yutmak üzere. Bile bile timsahın ağzına giriyoruz.
Yok. Bize ne?
Aha da timsaha girdik. Evet, burada koca kafalı bir şeyler var.
Koca kafalı balık.
Gel bakalım bu odada ne var?
Şu piranadan bile tehlikeli bir balık.
Ha.
Burada yılan da var he.
Var, evet. Yılan odasına girmiştik seninle küçükken. Hatırlamıyorsundur belki.
Ben bir daha girmiştim. Evet, burada da biraz.
Ama ne güzel su değil mi?
Hı hı. Bunları yakalaması daha basit he. Hadi gel. Ay yavru da var.
Evet, minnak.
Hadi gel.
Bak karşıda da var.
Sanki bu dışarıdaymış gibi değil mi?
Evet, çok hızlı bir balık. Korkut bakayım, hızlı gidecek mi?
Korkudan alır. Cam kırılır baba.
Kırılmaz oğlum bu cam. Kaç ton baskıya dayanıyor.
Gel hadi.
Her yer akvaryum burada.
Bak bunlar resim olabilir. Çünkü çok resim durmuyor mu? Bak.
Resim olur mu oğlum? Hareketliler, görmüyor musun?
Böyle gidenler tam resim.
Şuna baksana, kocaman ya. Ne haber?
Baba. Şöyle gidenler büyük ihtimalle resim gibi duruyor.
Bak şu zehirli bir balık ha.
Evet.
Bu yenmez yani. Zehirli.
Bu da yenmez.
Evet, o da. Bak burada da değişikleri var.
Bunlar da yenmez. Bunlar da aynı.
Bunlar mercan balığıymış.
Bunlar da baba hadi gel, bunu gördük zaten. Ama benim bahsettiğim balık orada çok çok zehirli.
Bu bak, mavi yanaklı kelebek balığıymış.
Ne?
Mavi yanaklı kelebek.
Hiç mavi yanan durmuyor. Baba işte bu çok tehlikeli bir balık.
Bana benzemedi ama. Evet, kırmızı aslan balığı. Evet, tehlikeli bir balık. Şuna baksana, aslan gibi yeleleri var.
Yüzgeç baba, bunlar çok tehlikeli. Baksana ölü gibi duruyor ama yaşıyor aslında.
Evet.
Yavruları bile çok sivri.
Evet, evet. Şu yavru bak açmış kanatlarını.
Bunlar çok çok.
Değişik.
Daha var ya, biz okulla geldiğimizde nasıldı biliyor musun?
Ha.
Böyle herkes bir doyuyor. Her büyükler hepsi arkada kalıyor, zor görüyor yani. Büyükler bile göremiyor.
Evet. Mercanların içinde yaşıyorlar bak. Mercanlara giriyorlar. Küçücük deliklere giriyorlar.
Evet, küçük balıklar tabii ki.
Bunlar mercan balıkları.
Baba.
Oo, bu ne böyle? Orfoz balığı.
Ofroz balığı. İşte bu çok çok büyük.
Orfoz. Evet.
Ama balıkların annesi deniz anasıdır.
Balığa bak.
Nerede ben göremiyorum.
Ha, şurada bir tane var. Bir tane de şu tarafa doğru gidiyor.
Sanki heykel ha.
Ha, hiç kımıldamıyor. Hareketsiz.
Bunlar özelliği bence. Burada ise Kırmızı yataklı Türk kaplumbağası var.
Evet, kaplumbağalar.
Bak burada karate karakter. Ne yapıyorsunuz lan?
Keratalar ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyorsunuz?
Bak kırmızı yanaklı geldi.
<laughs> Yana kendini dövüyor bu.
Bak harbiden kırmızı yanaklılar.
Evet. Kendini dövüyor baba. Gel bir. Bu bronz. Bu normal balık. Bu da normal.
Evet. Bunların kafası büyük. Bunlar çok zeki. <laughs> Midas.
Bunlar beyinleri dışarı çıkmış. Ama bunun cidden beyni dışarı çıkmış.
Evet. Kocaman beyni var.
Hadi gel. En az bunun beyni var herhalde. Bunu dışlamışlar beyin olarak. Bu da normal.
Evet. Burası ne sence?
Dur bak buraya bir girme.
Evet. Örümcek ve yılanlar. Tehlikeli bir yere giriyoruz.
Daha kaplumbağalar var. Yeşil iguana. Bak Yağız.
İguana tam Yağızlık.
Ah, tam bizim Yağız.
Evet, bizim arkadaşı var Kayra'nın, Yağız.
Iguana. Bunun evet.
Kertenkele hastası.
Iguana.
Bakın iguana.
Şuna baksana. Sanki heykel bu da.
Hiç hareket yok.
Baba sen burası var ya tam annemin korkacağı.
Evet, annen hiç sevmez. Bu ne?
Dur buraya sonra girelim. Buraya sonra girelim. İlk önce şuraya.
Tamam.
Neymiş?
Nil ejderi.
Nil ejderi.
Bak.
Nerede?
Nerede bu ejder? Ha şurada bak.
Şu.
Evet. Ağacın arkasına bak.
Nerede? Ağaç.
Ağaç var ya ileride.
He.
Onun arkasında. Gel şuradan görürsün.
Gördüm gördüm. Tipine bak. Buradaki hepsi heykel gibi değil mi?
Aa, evet.
Evet geldik. Yılan mı neydi bu?
Ne balığı? Ne bu?
Balık değil baba.
İşte ne bu?
Yılan. Yılan gel bak.
Hani? Ha yerde, evet.
Bak yılan.
Ay en tatlıları.
Değil. Burada ne var? Burada ne var?
Orada ne var? Bakalım. Ha yılan gene.
Yılan.
İy, iğrenç.
Burada da yılan.
Aslında bir zararları yok. Sen zarar vermedikçe de. Ama insan gene de bir iğreniyor.
Burada da yılan.
Soğuk hayvanlar.
Burada her yerde yılan.
Hani nerede yılan?
Burada arkada büyük ihtimalle.
Yok. Burası bu kadar bir yer. Burada bulamadık. Yılan kaçmış olabilir. Tehlike değil.
<laughs> Yok bu şu içine girmiş olabilir.
Olabilir.
Göremedim ama burada da yılan.
Ben de göremedim.
Bak o köşeye saklanmış.
Evet.
Kendini öldürmeye çalışıyor.
Daracık yer o.
Bu peki?
Bunu bulamadık. Kaçmış olabilir. Tehlikeli.
Kaçmamıştır ya.
Bak bu ne güzel ortaya serilmiş.
Bu yavru yılan herhalde.
Bak bu da böyle bize bakıyor şu anda.
Hayır. Bismillah.
Evet, devam edelim.
Ejderin arkasında bir yılan.
Örümceklere geçelim şimdi.
Örümcek. Bu da örümcek değil ama kurbağa var da.
Kurbağalar varmış. Sırada kurbağalar var. Biz şeyde yakalardık bunları.
Baba.
Ne?
Sakallı ejder var. Sakallı ejder var sırada.
Burada nerede kurbağa ya?
Ya şurada görmüyor musun?
Hani?
Şurada.
Ha, tepede şurada.
He?
Ama çok köşeye gitmiş, gözükmüyor.
Burada da sakallı ejder var.
Aha. Tam Yağızlık var ya, tam.
Yok hayır. Ama burada da benim fobim var.
Hiç hareketli değil bunlar ya.
Mısır yılanı.
Hani?
Mısır yılanı var.
Nereye girmiş? Ha, şu araya girmiş bak.
Hani?
Nasıl kamufle oluyorlar ama.
Evet, geldik beyaz tarantulaya. Brezilya beyaz tarantula.
Nereye gitmiş bu tarantula? Aha şurada köşede. Termometrenin yanına gitmiş.
Şuna bak şuna ya. Beyaz tarantula.
İğrenç. Biz buraya bir de boş yere para verdik.
Spider-Man'in Leopard Gecko.
İğrenç şeyleri izliyoruz.
Gecko var burada da.
Nerede hani?
Şurada.
Ha, şurada da var. Bak burada da var. İki tane.
Kaç tane var burada?
İki tane var.
Bir tane burada, bir tane orada. Hadi gel. Sırada balıklar var.
Dünya nehir ve göllerinden diyor. Bakalım neler var. Aa, iskelet var. Tam senlik.
Anam! Evet, yine aynı balıklar. Beyni dışarı çıkmış balıklar. Yok yok.
Bunlar biraz daha farklı. Gel bakalım şurada ne var?
Aa, çok şanslıyız. Tam saatte. Bu ne? Beyaz benekli nehir vatozu.
Nehir vatozuymuş.
Vatoz, vatoz.
Vatoz şunlar yani. Vatoza bak.
Balık kokuyor.
Bakar.
Ne kokuyor biliyor musun?
Hı.
İşte bir şey sıkmışlar, o kokuyor.
Vatozlara bak. Bunlar çarpar insanı.
Evet, işte
Bu ne?
bu da normal sade balık.
Normal balık. Bunlar standart. Bu ne ya?
Bunlar da standart.
Heykeli bir an canlı zannettim he. <laughs> Şunu.
<laughs> Hepsi standart şu an.
Evet, bunlar normal şey balıklar.
Ha bak yine yılan. Avrupa yılanı var.
Avrupa yılan balığı. Yılan.
Yılan balığı.
Gel.
Nereden geldi ses?
Ha bak şurada.
Yılan balıkları çok var.
Evet. Bunlar gene balık.
Duydun mu?
Evet.
Falan diye bir şey.
Burada çok bir şey yok. Devam edelim.
Baba bir dur bak şuraya gel bir bak.
Ha.
Bak.
Ne var?
Burası birazdan açılacak da. İzin kendi açılmıyor.
Yo. Ha. Bilmiyorum. Hiç görmedim.
Çalışanlar, orada çalışanlar açıyor baba.
Bayağı büyükmüş burası ha.
Hayvanlar. Aa bak var açık bir tanesi. Yılan balığı.
Ha, oradan içeri giriyor. Anladım.
Yok içeri değil, odası değil onların. O bir ekran.
Anladım. Hadi bakalım.
Açılmıyor ekran.
Ha, şu gemiye girdiğimizi hatırlıyorum ben. Sen çocukken girmiştik içeri.
Ben biliyorum zaten gemiyi. Çok garip bir gemi. Bak. Aa,
Keratalar.
yalnız bunların üstü açık mı?
Yok, açık değil. Cam.
Ha. Camı da öyle. Cam da açık.
Kerata keratalar.
Karette.
Bak bu tam kerata. Minnak kerata.
Abi bu tam kerata. Burada bir tane dev gördün mü?
Evet, birkaç tane var.
Ha, kocaman dev.
Aha da dev balık. Dev gibi.
Bak burada bayağı büyük balıklar var ha. Oo, ağza bak.
Bak aynı vatoz ağzı ha.
Ha.
Gel de buraya gideceğiz dedi.
Mersin balığıymış bu.
Bir şey değil mi?
Heh.
İzin alıyor
Yok oğlum, ne izni? Evet, şimdi de gemimize girdik. Dünyayı bu felaketten kurtarmamız lazım.
Köpek balığı geliyor. Oynayalım mı?
Kaptan, önümüzde bir köpek balığı var.
Evet, ondan kurtulacağız.
Ah.
Evet, kurtulduk.
<laughs>
Burada da minnak standart balık var.
Minnak balıklarımız var.
Yeni balığımız.
Dikkatli.
Vay şu.
Gene koca beyinliler var burada. Koca kafalılar.
Evet, bunlar iyi.
Bunlar ne?
Şurası çok güzel. Bunlar da koca kafalıların abileri.
Koi balığı besleme alanı. Koi balığı var. O ne öyle?
Bunun içinde de var.
Aa, girdap yapmışlar. Çok güzel olmuş.
Evet.
Bakın girdap dönerek suyu çeviriyor.
Evet baba, şimdi çok çok büyük bir balık göreceğiz. Çok büyük de olabilir, çok küçük de olabilir. Bak koi balığı efsanesi var.
Bakalım. Koi balığı. Koi balığı ne oluyor?
Aha bak içinde.
Evet. Ha, bunlara yem atabiliyorsun.
Atalım.
Ücretlidir. Ne kadar besleme? Atalım mı? İstiyor musun?
Atalım.
İyi hadi atalım.
Sıkıntı olmaz.
Ne bunlar?
Kısa pençeli susamuru. Bak burada.
Ha nerede? Ha, evet, samuru orada. Bak şurada da var. Karşıda da var, burada da var. Evet, su samuru. Ne oldu? Korktun mu sen?
Balıktan bile laf var. Aslında küçük pençeli susamuru.
Evet. O yorulduk.
Az kaldı, çıkacağız.
Oo.
O ses şuradan geliyor. Bu da saklan balığın az büyükleri. VC var burada. Şurada da bir şey var ama
Oo, bunlar dışarı çıkmaya çalışıyor. Vatozlar.
baba kapatıyor ben burada. Ne kötü kokuyor.
Bak vatoz dışarı çıkmaya çalışıyor. Görüyor musun?
Evet, çok kötü kokuyor.
Orada ne var?
Ağzını açmış.
Bu da yılan balığı gibi bir şey. Ne yılan balığı bu?
Galiba.
Bakalım şöyle. Açma lan ağzını. Kapat lan. Terbiyesiz.
Ben genelde korkumam.
Bir çeşit yılan balığı da ismi yazmıyor.
Yılan balığı mı? Ne bileyim ben ne balığı, ne balığı.
Evet.
Bunların hepsi büyük ihtimalle yılan balığı var.
Evet bak.
Deli gibi bu.
Kavuğun içine girmiş, öyle kalmış. <laughs>
Yok bak buraya girmiş, böyle uzanmış, oraya bırakmış kendini.
Bak bu da buraya girmiş.
Yok bak bu kendi büyüklüğü. Vatandan gelin Allah'ımızın alalım ya. Evet.
Buradan bir yer var mı? Yok. Çıkış o zaman arkada.
Yeni geldik baba akvaryuma.
Evet. Büyük akvaryuma asıl şimdi geldik. Gördüğünüz gibi.
Evet, burada benim toprak arkadaşım var.
He.
O arkadaşıma bir balığı isim koymuştuk. Nerede o?
Ne ismi?
O benekli. Benekliyi arıyor.
Benekli.
Vatoz balığı.
Gel sen de bir fotoğraf çekinelim şurada.
Şurada.
Evet, Benekli o mu?
Yok bu değil. Benekli işte bu. Benek.
Evet, burada Benekli ama burada göremedik onu. Şu ileride bir tane vatoz var herhalde o. Ha bak şurada.
Galiba. Ha bak bizim benekli. Üstümüzden vatoz yok.
Oo. Üstümüzden geçiyorlar. Ha bak vatoz sanki tepemizde dolaşıyor.
Vatoz, vatoz. Beni zehirleme ha. Evet. Ya bak biz buralarda yemek yemiştik.
Ha. Okulla gelmiştik Kayra bir kere. Ha köpek balığı değil mi şu?
Evet. Her şeyini biliyorum. Bak burada da dikenli vatoz balığı. Bu daha tehlikeli.
Evet.
Bak resminden bile korkuyorum yemin ediyorum. Daha tehlikeli. Dikenli bu.
Evet gel bakalım. Bak bak.
Bak burada, burada. Dikenli. Şurada.
Evet o dikenli vatoz balığı. Kuyruğu zaten çok kötü onun.
Baba şurada işte bak bak. Bizim benekli reis burada.
Ha, kuyruğuna bak. Evet benekli. Neydi bunun ismi? Benekli mi koydunuz?
Benekli koyduk. Tipe bak, tipe tipe. Kuyruğa bak.
Kuyruğu zaten 2 metre.
Timsah var.
Evet sırada timsah var. Bugün bütün hayvanları gördük.
Evet. Ha baba maymunlar, maymun abilerim.
Ha.
Burada hep aynı balıklar geziyor baba.
Evet. Balık kısmı da bitti. Şimdi kuşlar ve maymunlar bölümüne geldik. Timsah var. Bakalım.
Ha burası işte timsahlar.
Nerede timsahlar? Aa bak Kayra. Yatıyorlar.
Ne bakıyorsun lan?
Timsahlar zaten soğuktur. Bak suyun içindekine.
Harbi. Kesin baba şu ikisi biri anne diğeri baba.
Ama baksana şuna. Daha kuyruğu nereye kadar uzun. Üf.
Vatozdan daha kısa.
Yok daha uzun.
Burada timsah, mimsah, maymun abi en sonda zaten.
Ha bak şurada yatanlar var.
Evet.
Bak burada bize bakıyor.
Hepsi uyuyor.
Ne yapıyor bunlar diyor.
Baba bir şey değil mi?
Heh.
Bak bunlar soğuk hayvan diyor değil mi?
Evet.
Aslında buralarda hepsi kum. Sıcak yer ya.
Ha bak kaplumbağa.
Kerataların abisi.
<laughs>
Kızmışlar. Bize kızmışlar. Burada da var.
Şimdi kafese hapsediyor ya, ondan dolayı şey yapıyorlar. Üzgünler.
Üzgünüm.
Doğal yaşamını herkes ister.
Ben de diyorum ki karşıdan kim geliyor? Biz çok güzel yapmışlar.
<laughs>
Sanki yalan değil.
Evet, ayna.
İnsan sanki
Burada da kaplumbağalar var. Bir taraf kaplumbağa, bir tarafta timsah var.
Buradan büyük
Buranın üstünde ne var acaba? Üste çıkabiliyoruz mu?
Yok, Bodrum'du.
Herhalde üste çıkılmıyor. Üste çıkılmıyor değil mi?
Papağanlar var. Burada papağanlar var.
Tamam dur. Pardon, üste çıkılıyor mu? Yok değil mi?
Pan pan pan.
Evet. Girelim, kuşları da bir görelim. Evet, kuşlar.
Sona çok az kaldı. Bence buradan çıkalım, benim başım ağrıdı.
Bayağı bir sesleri var.
Biz gelmeden önce yoktu bu kadar ses. Ama bak burada da dünyanın en sakin kuşu var.
Burada da papağanlar var.
Ha, dünyanın en sakin kuşu var mıdır burada?
Ben ne bileyim.
Çok sakin bir. Burada baba. Evet, maymun abi göreceğiz baba şimdi.
Kimi göreceğiz?
Maymun.
Maymun abilere mi geldik buraya? Yok, gerek yok.
Aa!
Alacak mı? İstiyor musun? Ne diyoruz? Evet, devam edelim.
Maymunları en sonunda niye sordun? Evet, burada da bir balık var.
Evet ve çıkış.
Evet.
Maymunlarımızı da görelim, çıkalım.
Maymunlar. Bak bak maymuna bak maymuna. Baba maymun maymun. Baba bu erkek büyük ihtimalle.
Evet, şurada bir tane maymunumuz var.
Burada iki tane maymun vardı baba.
Diğer maymun nerede?
Maymun maymun. Maymun neredesin maymun?
Diğer maymun gitmiş. Terk etmiş.
Yok yok yok. Diğer maymun da ikisi şurada oturuyorlardı maymunlar. Dur.
Gitmiş diğeri. Bir tane kalmış.
Yani.
Hadi.